Ya bizi böyle abi maçlara göndersinler. Bak o geçen olay iyiydi ha. Yenildik ama.
Yakında. Yakında söyleyeceğim.
<laughs>
Yazın gittim kesinlikle Barcelona. Harbi mi?
Barcelona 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 büyük olay baba.
Ya şu çıksın
Eray Türkiye maçına gitsenize Ferit
Çevrede
oraya da gideriz abi,
abiyle beraber.
vardır.
oraya da gideriz ya. Barcelona'da gideriz, Real Madrid'de de gideriz.
Herkes bir şey söylüyor şimdi.
Sanki 50 tane seçenek var. İkisini de görürüz. Çıksın yeter.
Parçada hırsızlık çok sıkıntı düzeyde.
Allah o İngiltere'de de öyleydi ha, onu söyleyeyim. Suyun çantadan parasını almışlar.
Koruma tutarız abi.
Öyle mi diyorsun?
Ha, bir tane koruma tutarız.
E tamam okey. Nasıl istersen.
Abi korumayı da alırlar orada ya.
<chuckles>
Nereye alıyorlar abi?
Abi makara orada ya.
Yanından alıp götürüyorlar.
Bizim abi Brezilya'ya da gitmemiz lazım bak.
Abi biz seninle harbi Türkiye maçına mı gitsek ya?
Evet abi hala bilet varmış da.
Bir maçı
Türkiye Macaristan maçı.
Türkiye maçına.
nerede lan?
İşte on...
Şeyde abi Rams Park'ta.
Macaristan'da mı?
Rams Park'ta.
Rams Park'a. Ben gitmem abi Rams Park'a.
Abi gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ben gitmem abi.
Allah Allah, niye?
Abi niye ya? Abi Türkiye oynuyor ya ama.
Gitmem abi, gitmem abi. Yok abi ben Rams Park.
Hala var bilet de 6. kategoriymiş galiba.
Abi niye gitmiyorsun ya?
Ben gitmem abi Rams Park'a.
Evet gidecek abi, öyle bir şey yok.
<laughs> Gidecek abi öyle bir şey yok.
Gidecek abi, öyle bir şey yok. Manyak mısın ya? Kendine gel ya.
Allah Allah.
Ne bu
Şey mi?
Milli takım ya.
şeylik ya?
VIP mi? Bilet.
Kale arkası abi.
Nereden bulacağız işte onu?
<laughs> Kale arkası Rams Park.
Harbi gidek mi lan?
Ben giderim ama işte bulmak lazım harbi birini. Bulabilir miyiz?
Ne zaman maç?
20'sinde abi.
20'sinde.
3 gün var.
Perşembe günü.
20'sinde.
2 gün kaldı abi.
Ha, Perşembe olmaz.
12 gün.
Ya olur. Sabah çekimi var.
Olur olur.
Akşam. Maç akşam değil mi?
Tamam. Ha, maç akşam. Ben seni alırım bu sefer ya. Bu sefer de sen yayın açarsın abi.
Burak da gelecek ama.
Hangi Burak?
Benim artı birim var Burak. Sinco.
Ha yok o zaman ben kaçmayayım.
<laughs>
<laughs>
Korkma ya. Caitlyn mi?
Gidek abi zaten ya, eğleniriz vallahi. Sejo'yu da alalım o zaman.
Ben gelirim. Rams Park'ta benim tanıdık da var.
Bir de mobil yayın.
Gerçi biz bu planı yaptık da yani hani nereden ayarlayacağız o bileti? Şimdi o önemli.
Rams Park.
Yok mu ya bir Decathlon'umuz gene?
Decathlon Avrupa maçlarında yok mu? Şeyde var mı ki bilmiyorum. O
UEFA'nın top sponsoru Decathlon.
Ya o zaman bir yazsana sen abi yine.
Abi yazsana, ben de yayın açarım. Ben orada şey de yaparım. Holigan Decathlon dövmesi yaptırırım. Beni de sokun araya ya.
Gel sana ben güzel bir oynayayım şu oyunu.
<laughs>
Yarrağı yedik ya.
Nereye ekran verir misin?
Kanka bilgisayar.
Eray bak tek bir şey istiyorum senden Eray.
Pardon.
Efendim.
Süper. Abi Canon Minion'ı çalma ya.
Tamam okey.
Çalma ya.
Tamam okey abi. Vallahi çalmayacağım.
Abi bu adam çalmayacağım diyorsa çalmaz bu arada harbi.
Abiler size bak ben damage'imiz yeter mi ya bu takımla?
KCIP gelirleri çöp olmuş, doğru mu? Doğru Ahmet.
Doğru düştü.
Doğru doğru. Çok fena.
Doğru.
Yani çöp derken şöyle %40 %50 oranında düştü.
Abi
Düştü.
Yanlış mıyım Ero?
şöyle söyleyeyim, benim ortalamam arttı, gelirim %50 düştü.
Düştü. Harbi düştü.
Bak ortalamam arttı, gelirim düştü, öyle söyleyeyim.
Aynısı.
İki tane sorunsal var. Bir, botçulardan dolayı mı? Eğer botçulardan dolayıysa çok saçma. Millet bot atıyor diye bizim KCIP'miz niye düşüyor amına koyayım?
Abi onunla alakası yok ki, dünyanın şeyde yani her ülkede düştü bu arada.
Ama bak, bir dinler misin abi beni? Ben bir konuşayım.
Çok özür dilerim. Buyurun tabii.
Bir diğer olayda şimdi Kıcıp Talk yaptı Edi. Orada şeyi açıkladı.
Evet.
Bu Kıcıp'a gereksinim olarak artık daha azmış follower bilmem ne izlenme sayısı.
Aha.
Hani şey mi düşündüler acaba? Herkes olsun Kıcıp alsın ama şeyi kısalım, Kıcıp'ı kısalım. Diğerleri de kazansın küçük yayıncılarda.
Söz hakkı alabilir miyim?
Peki.
<laughs> Parmak kaldırıyor.
<laughs> Tamam, öncelikle teşekkür ederim Sayın Ferit abi.
Eray. <laughs> Rica ederim.
Ben şöyle bir şey duydum. Bu reklam geliyormuş ya buraya. Hani yanlamanda çıkıyor. Twitch'teki gibi değil bu arada. Herkes sakın dellenmesin.
Yayın kesilmiyor yani.
Pop-up olarak çıkacak.
Ha, oradaki gelirlerle birlikte kicip gelirleri dengelenecekmiş diye bir şey duydum.
Bak.
Hani
İçeriden bilgi mi?
bence öyledir yani. Hani ondan kısmı şu.
Ha, artı reklam da gelecek oradan.
He.
O zaman şey olacak.
Aynen.
Çok iyi. Ben okeyim.
Ben de okeyim.
Abi KCIP'nin kaç para dağıttığını gördünüz mü?
Ben de.
Abi
Kick paylaşmış.
Yalan onlar, inanma her şeye.
dedik abi paylaşsınlar.
Eski haber
46 milyon dolar.
Selamünaleyküm.
Oo.
Aha.
Ama Eray'a dağıtılan parayı biliyoruz da
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
yani. Aleykümselam Ahmet abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Lordum lordum olayı.
Abi hoş geldin.
Ahmet
Abi şimdi şöyle bir
Lordum
de daha yeni bitti
durum var.
hoş geldin.
ha bu çocuğun. Tam kıcıpa geçiyordu, Ahmet de göte geldi amına koyayım.
Şöyle bir durum var. Siz kıcı farmladınız, anasını siktiniz. Ben yine 5 kuruş kazanamayacağım amına koyayım.
Ama bak ne diyor Eray?
E biz sana geç dedik abi.
Ne geliyormuş? Reklam geliyormuş.
Abi şimdi orada şöyle bir durum var. Gerçekten 1,5 ay içinde Türkiye'deki izlenme sayıları 5 ile çarpıldı. Türkiye'ye özel bir KCIP indirme durumu söz konusu.
Abi bunu niye duyurmuyorlar peki ama?
Ama ben şeyde gördüm. ABD'de falan da böyle bir hani yeni gelir sistemi falan.
Yo, ABD'de ben gördüm, paylaşmışlar son bir ay kazançlarını. İnanılmaz kazanıyorlar amına.
Ha, o zaman harbi yine biz yarrağı yemişiz ya.
Bunlar çok fena kazanıyor ya.
Bak Platform'un son paylaşımlarında var. Herif 800 falan ortalama izleniyor. İnanılmaz paralar kazanıyor herif.
Ve 2000 dolar falan böyle bir tane yayını.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Ve geçen ay bu inanılmaz paralar.
Tabii.
Ha, abi siz o şeyi mi diyorsunuz?
Ya o
3-4 tane yayın o geçen ayın değilmiş.
Eray gelsene.
Abi
Eray eyvallah gel çarp atayım.
Abim beraber jungle mı döneceksin?
Ya Türkiye'de ekstra
adama yardım ediyorum ya.
Öldüm amına koyayım.
kesildi. Yani mesela bir tane orospu evladı var. Ben bakıyorum herifin 40 bin takipçisi var. 8K ortalama izleniyor. Nasıl izleniyor abi ya? Öyle bir oran nerede var abi?
Ya bu bot olayı zaten boku çıktı zaten de.
Anasını siktiler platformun.
Ama yani bu bot oldu diye bizim ne suçumuz var abi? Bizim niye kıcıpımızı indiriyor? Biz emeğimizle amına koyayım burada saatlerce yayınlar yapıyoruz.
Abi ben şeyi anlamıyorum bir de.
Eray kardeşim
Eyvallah abi de.
Bu kadar belliyken niye hiçbir şey yapılmıyor?
neler yapıyor?
Bot olduğu belli ya. 10 kişiden hepsi de bot diyor bu adama.
Geri geri çık.
Niye hiçbir şey olmuyor?
Ben sizi galiba söyleyeceğim Tarık'a ya.
Kabul etmiyorlar ki.
Daha selamımı da söyle.
Evet.
Ama nasıl kabul etmiyorlar?
Al şunu.
Belli ama.
Gelsene ben sana adamı çekeyim, sen bir rahatla gel. Hah.
Geldim. Ha?
Geldim geldim. 8 saniye.
Ama ağzına sıçtık güzel.
Şimdi bir daha çekeceğim, gel abi sen. Biraz salaklı oyna biraz.
Alaktayım.
Bura lordum lordum olayı.
Yine al istersen. Tamam. Ne yapıyor bu?
Cezalandırıyor muyuz? Gel.
Ben seni bekliyorum. Ben hazırım.
Dur lan var.
Hiçbir şey yok onun. Öldü.
Güçlüdür lordum güçlüdür.
Bravo.
Güçlüdür lordum, harbi güçlüdür bu sefer. Abi sen kicibe falan geçme, manyaklık yapma sakın.
Geçti bile galiba ya.
Yok.
Abi.
Geçme oğlum o zaman.
Geçme abi.
Sonunda geçirecekler galiba.
Ama o geçmiyor. Bize reklam geliyor değil mi?
Aa evet.
Reklamı alırım oğlum, o ne alaka?
Yok. Öyle mi onu alacaksın?
Ya sana ne be?
<laughs>
Ne amına?
Ya sana ne ya? Kıskanç herif ya. Sen benim oğlumun doğum gününü kutladın mı? İt.
Aa! Doğum kutlu olsun lan.
Ne kadar güzel bir çocuk oldu, gördün mü hiç?
Yeterli mana yok.
Maşallah ona maşallah. Bugünkü videonu gördüm sadece. 2 oldu diye. Çok tatlı gülüyor ya.
Abi flash atsan ölebilirdi bu arada ya. Zaten ölecektin. Niye atmadın onu?
Onu düşündüm, range'im yoktu. Range'im yoktu.
Yetersiz ADC diyoruz. Geldim abi ben.
Kraken kasıyorum.
Ya sadece GTA'cılar kuş orospu evladı da yapıyor. Yapıyorlar abi, çatır çutur gözümüzle görüyoruz yani.
Sadece ne GTA'cıları herkes yapıyor ya.
Arada da geçirdi.
Ya yine bir biz yapmıyoruz. Vallahi yoruldum ben artık ya.
Ferit, ben 20K'ya sabitlesem izlenmeyi kim bu fake diyebilir?
Kimse anlamaz, hiçbir şey anlamaz amına koyayım. Pardon Eray'ım.
Bence de.
Kanka ben 20'ye sabitlesem kim ne der ya? Allah aşkına.
Abi biz Eray'a 60 yapmayı düşünüyoruz şu an. Kafada öyle bir plan var.
60'a otursam var ya.
Dayı bir 50 sabitimiz yok mu? <chuckles>
Vallahi hepimiz 50 sabit olsa çok güzel olur bence.
Eray sen 35'e sabitle bir hafta.
Tamam.
Öbür hafta 45, sonra 50 fixle kanka.
Kademeli.
Ha kademeli.
Ben diyeceğim ki
Aa 10 numara harbi.
<laughs>
Yapıldı abi o.
vallahi ben diyeceğim ki Eray'ım Türkiye'nin en iyi yayıncısı olmuş. Artık Türkiye'de bu kadar insan canlı yayın izliyor. Harika abi. Yapıldı lan o. Ah lan.
Eray bir Q be.
Ha burada wardlarınız var bak.
<laughs> Abi milyon var ya. Aslan milyonu.
Hadi be Eray, kuruduk ya.
<laughs>
Kuruduk amına koyayım.
Bak abi.
E gel tamam gel gel. Heh.
Ha?
Devam et, devam et. Amına kodum. Ferit abi vursana.
Baksana abi Ferit abi.
Bura ADC diff olayı ya.
Abi gördüm bak Q kaçırmadım bugün ha.
Bura ADC report olayı ya.
Ben niye basic attack atamadım?
Ferit abi bitirmeye çalışıyorlar.
Ferit pro olarak sadece support oynamadın sen değil mi?
Ben niye basic attack atamadım?
<chuckles>
Hayır.
Lafı geçiriyor göre mi?
Top lane'de oynamadım.
Talk like this.
Top lane oynayamazsın tabii oğlum. Senin zamanında Elwind gibi efsaneler vardı. Adam tanrısal oynuyordu ya bu oyunu. İnanılmazdı ya.
Benim zamanında top'ı kim oynuyordu biliyor musun?
Fab Fab, Elwind, Thaldrin.
Hayır.
Kim?
Top oynuyordu doğru. Utenera oynuyordu Şükrü. Lelouch.
Şükrü Top mu oynadı?
Asiktir.
Tabii ilk top oynuyordu. Ben onunla öyle tanıştım. Top Kenan oynuyordu amına koyayım.
Oğlum ben sırf Şükrü'ye sinir olduğum için şeyi izlemedim.
O bayağı iyi oynuyordu bu arada.
Code Geass izlemedim.
Yani...
Sırf Şükrü'ye tilt olduğum için. Benim Code Geass izlememe sebebim Şükrü'dür.
Ne? Kod ne? Ne diyorsun ya Eray?
İşte ADC biraz şey olsa.
Ne yapayım oğlum? Kayısayım amına koyayım ya.
Sejuani sesi yok.
5 oldum.
Koy kartı.
Rürüş.
Ananı ben dönüyorum.
Öleceksin oğlum.
Rürüş, Rürüş bir Britanya.
Ölmem sanırım.
Bu ruh almaca mı?
Aa şey öyle o şekil. Sen ölürsün bak öyle yaparsan.
Hiçbir şey yapamaz bana.
Yani.
Ama skill tutturamaz.
Ferit İspanya'ya mı taşınıyorsun kanka?
Allah öyle bir plan var. İspanya'ya yükseğiz bu ara.
Kanka ben de
Ben de aynı şekilde ya.
Evet.
İspanya Turkish Streamer Town.
Ne diyorsun ya?
E tamam işte toplanalım oraya abi.
Hemen bir mahalle seçelim.
Valencia'ya yerleşmeyi...
Valencia nereden çıktı ya?
Valencia.
Valencia ne ya?
Valencia ne alaka abi ya?
Barcelona abi.
Abi Barcelona kötü ya.
Ahmet abi sen niye hiç böyle büyük şehirlerde kalmıyorsun?
Oo sert.
Sevmiyorum ben büyükşehir abi ya. Büyükşehir'in kahrı çekilmez. Barcelona'ya millet tatile geliyor. Yarak kürek tipler içiyor, sıçıyor, bayılıyor amına koyayım. Orospu evladı mı eğlendireceğiz ya?
<laughs>
Giderim Valencia'ya, deniz kenarında tıkır tıkır amına koyayım.
Ulan şimdi biz de turistik gidiyoruz abi. Bize mi sövdün ben anlamadım da yani. Okey tamam Valencia yapalım.
Oğlum biz yerleşmeye gitmiyoruz mu? Ne turisti amına koyayım?
Bir gezelim abi, bir görelim ya.
Biz oranın yerleşmeye gidiyoruz. Abi gez gör, yerleşme ayrı amına koyayım.
Ha tamam.
Barcelona'da çingeneler telefon çalıyor ya.
Geziyor. Narkocik.
Ne işim olur abi Barcelona'da?
Ha, Valencia
Her yer amına koyayım. Yan kesici dilenci kaynıyor. Gidelim Valencia'ya.
Öldük.
Abi her yer öyle ya.
Git bana lantern at. Git bana lantern at.
Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum ben de koşuyorum. Fightlayın amına koyayım.
Çok iyisin.
Devam et, devam et, devam et. Dinle abi, beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Anladım abi. Çok iyi çaldın amına koyayım.
Abi devam et, ben bunu salacağım sana. Devam et.
Beni dinle diyor ya. Beni dinle diyor ya.
Tam aldın onu.
öldü.
Hayır abi, vurmuyorum bak. Vur amına koyayım.
Aldım aldım.
Bu çalacağım diye vurmadım ha.
Allah razı olsun ya. <laughs> Alacaktım zaten.
Ha ölecektin ama çok korktum. Ölseydi çok kötü.
Yo ben harbi sırtım bayağı ağrıdı da işte ADC bir.
Eray sen bir ekstra oynuyorsun ha.
Bunu dive'larız.
Oğlum ben böyle oynuyordum zaten.
Ne buna? Dive.
Ha, E'sini kaçırdı, gel.
Senden trash mereş görmüyorduk ya pek.
Dive buna.
Bekle bekle ben vurayım, bekle ben vurayım, bekle ben vurayım. Gel vur vur. Kuleye vur, kuleye atıyorsun.
Tamam öleyim öleyim öleyim, bırak öleyim.
Sana öyle abi.
Kuleye vurdum. Bir tane kuleye vurdum.
Bir süre bir süre görmeyeyim abi ben.
Amını sikeceğim ya. Kuşu unuttum ya.
<laughs>
Geldi suratıma vurdu, kuleye vurdu.
Kraken bitti ama amını siktim şimdi. Ölme. Sen ölme.
Nasıl ölme?
Ferit chatinde hepsi bet var.
Artık
Bak bak bak. Bak bak.
Abo benim chatte de var
O hep geliyor ya.
Ferit abi,
ya.
Sub mı attı gene?
Ferit abi buraya gel. Ferit abi buraya gel.
Ben onun anasına
Kalkanım var.
Geliyorum geliyorum.
Beraber oynarız.
sövdüm bir daha gelmedi.
Geliyorum geldim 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 oynarız.
Öleceğim ama bak. Öleceğim.
Ben onun anasına sövdüm bir daha
Boy kartı.
ya atmadı.
Ne yapıyor?
Oğlum ne oynadım lan?
Of. Her şeyimi attım.
Lol lan. Lol lan. Eray sen ne oluyor sana?
Twisted Fate ya.
Çok iyiyim ya.
Ferit.
Efendim.
Senden oyuncu aldım bugün.
<laughs>
Hayırlı olsun abi.
Haberin yok değil mi?
Eray yürüdüm, Eray yürüdüm, Eray yürüdüm, Eray yürüdüm, Eray yürüdüm.
Haberim yok.
Hiçbir yarramdan haberin yok yine değil mi?
W at bana, bana W at.
Kardeşim bizim adamlarımız var ya. İlgilenen.
Bir şey yapamayız buraya ya.
Ben base'liyorum, param çok.
Oğlum keseriz lan.
Ultim yok abi.
PUBG takımı ne yaptı la sizin?
Ya Çağrı yorma birader, adam LoL oynuyor. Ben gidiyorum abi.
PUBG takımı ne yaptı sizin PUBG?
<laughs>
Abi çıkamadık ya Last Chance'e kaldık. Ama çıkarız oradan.
Kurçuklara gidiyorum abi, fight yok. 5 kurçuk olacak adamlar. Ahmet abi LoL'e gelsene. 5 değil 300.
Ya benim biraz pipim küçük de bu gece. Gelmesem iyi olur.
Yani oynayacaksan yer vereyim abi ben.
Benim Kürt arkadaşlarım da var.
Eray beni öldürtüyorsun Eray.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ben sana saldır diye bir şey dedim mi abi? Sen kendin derlendin bir anda.
Öldüm ben, sattım ben buraya ya.
Benim Kürt arkadaşlarım da var.
Doğru dedin. Bir şey diyemedim. Doğru dedim.
Ben adamları dürtüyordum. Can azaltıyordum valla.
Doğru diyorsun. Hiçbir şey diyemem sana.
Abi kavga etmeyin lütfen.
Teşekkür ederim.
Ferit bir şey soracağım ciddili.
Yes.
Kürt olsam beni bu kadar sever miydin?
<laughs>
Doğru cevap ver bak.
Sevmezdim.
Bak. Tamam.
Niye abi ya?
Bence sevmezdim. Yani öyle düşünüyorum.
Abi ben Kürt olsam kesin çok şey olurdum ya. PKK sempatizanı falan olurdum abi net.
Ne olurdu? Bunlara girerim. Bunlara girerim.
<laughs> Geldim. Yapayım mı o hareketi? Heh.
Yap yap yap. Ne diyorsun ya?
Eraycan Özkenar'dan mükemmel.
Bayılıyorum bu çocuğa. Bayılıyorum.
Seni yarın arayacağım.
Büyük oynuyor ya.
Başka oynuyor da karşı da çok kötü ya. Yani öyle götün kalkmasın yani herhalde.
Eray şu an bıyık altı sırıtıyor var ya.
Okey abi. Sercan ejder alalım kanka.
Ejder alalım kanka bu arada.
Ya.
Sen orada mobbing yiyor gibi hissediyorum ben.
Kürt Jago, Kürt Caga hiç çekilmezdi ya. Dişlerini mi aldırdın? Şükrü'ye sattım dişleri.
<laughs>
Alkollü değilim ya. Niye alkollü olayım ya? Ben alkol kullanmıyorum abi. Ben hiçbir şey kullanmıyorum amına koyayım.
Telefondasın ya, sesin şey geliyor.
Telefonda biraz garip geliyor. O normal.
Bu arada ultim var.
Çok kötü yakalandık.
Eray buna damage vuramıyorum ben.
Seju buradaymış abi.
Haberin olsun.
Abi ölmezsen oynarım. Ölme.
Ölmedim.
Bunu da siktim.
Yapacak bir şey yok. Çok güzel. Enti.
Ay!
Güzel güzel güzel. Allah güzel.
Ferit abi reportlasana. Ne?
Ne diye reportlayacak beni?
Kimden damage yedim ben?
Yo yo yo, adamın canı azdı kanka.
Ne anlatıyor bu amına koyayım ya?
Ferit abi bir epeydi oğlum.
Bura Eray
Ferit abiniz siksin sizi ya. Amınıza koyarım ha.
abi ayıp oluyor.
Allayaraklar ya. Her olduğunda Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi.
Abi.
Amını siktim, daha ne yapayım?
Abi.
Bir canlı arkadan adamı öldürdüm.
Abi tamam sakin
Öldüremediğin adamı.
Abi sakin ol.
Ben
abi
Ferit abi
ağzımı bile
sakin.
sakin ol.
Sikerim oğlum size.
açmadım.
Yok abi.
Abi
Abi.
Tansiyonun falan var abi.
sakin ol.
Abi sakin ol abi. İnsan çoluk çocuk izliyor.
15 FF mental boom.
İyi alıştınız ha beni bulilemeye.
Abi. Ferit abi.
Abi sakin.
Hepinizi üst üste koyar sikerim ha.
Yok abi.
Abi sakin ol.
Abi üstadlarını dedi.
Oo.
Ahmet abi sana da giydirdi bu arada.
Abi.
Amına koyduklarım ya.
Beni de mi sikti?
Abi ben
Hepimiz abi.
Adamda da
öyle algıladım.
Abi
Güzel blurb,
Abi ben
Adamda ne yarrak var.
güzel blurb.
Herkesi sikiyor. Her şeyi sikiyor.
Güzel blurb.
Abim be.
ağzımı açmadım ha.
Sen hariç Eray.
Tabii.
Seni seviyorum.
Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çünkü ben hani adam yapacağı bir şey yok dedim yani.
Ben dahil mi? Ben dahil galiba.
<laughs> Abi seni siktim bu arada, söyleyeyim de.
Sen adil mi?
Adil sen de hariç Adil.
Adil mi? Ahmet abiydi abi.
Burası
Adil'le alakalı.
Senin ultin yok ki.
Eray Jago Split Fiction olayı.
Ahmet miydi o?
<laughs>
<laughs>
Sonra Ahmet abiyle başlayacağız yakında ya. Geliyor her şey.
Yani ultim yok.
Birbirimizi zincire bağlayıp oynayacağız ama.
Götünü ellerim ki.
Ben çok damage yiyorum Caitlyn'den ya.
Yaparsın.
Caitlyn bana da çok vuruyor.
Eray nick alayım mı Ahmet ve Ero diye?
Eray hayır. Eray hayır. Oğlum niye gittin lan?
İzle nasıl dönüyorum ama bekle.
Kick 1 numara. YouTube 1 numara. Spotify 1 numara. TikTok 1 numara. Instagram ağlayan surat.
Ya abi bunlar çıkarma Yasuo ya.
Başarılar mı abi?
Ya bunlar benim başarılarım birader. Sıkıntı mı var? Hepinizi kudurtacağım.
Abi büyüksünüz.
Caitlyn, Yasuo, Seju hepsi bitti bu arada.
Caitlyn'e bir W. Zınk.
Sen sıçra mı attın abi?
Hayır.
Ha tamam pardon.
W attım.
Kusura bakmayın.
Ne oluyor lan?
Oha.
O korktum lan.
Caitlyn Xerath mid'e ulti attı aynı anda. Öldüler.
Seju yine burada.
Abi bu Seju hep burada ki ben anlamıyorum ya. İstemiyoruz da herifi yani.
Karım bundan yıllar önce dijital pezevenk olmama izin verse çok farklı bir hayatımız olurdu ya.
Bu projeni duydum. Benim Okan abiyle
Yapma.
bir ara fikrimizdi yemin ederim bir zamanlar.
Yemin ediyorum yapacaktım ben onu.
Aynı şeyden biz de müzdaribiz.
Dijital.
Aysu ağzıma sıçtı saçmalama diye.
Ya size de mi? Abi ya. Abi Selin kok blok koymasa var ya inanılmaz para
Oynarız abi burayı. Nar da var. Oynarız oynarız. Devam edin.
Geldim geldim buradayım.
Eray yürü, Eray yürü.
Şato mu olurdu? Şato şato.
Geliyorum lan yetişemeyiz kanka oraya ya.
Canım az benim biraz.
Ultim var da yani. Evet. Nasıl W tuttu bilmiyorum. Caitlyn'i tekleyelim mi? Gel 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 gel. Caitlyn'e gel. Oynarım ha direkt.
Olur geldim. Oyna diğerleri hemen gelecek. Geldi.
Dojladım. Basamıyorum ki. Lanterne basamıyorum abi.
Rafael abi. Rafael abi.
Nar ananın amına TP at. Base at ya.
İpi. İpi geliyor. Oo.
Ferit sen Mr. M olayını biliyor musun?
Mr. M.
Direkt FF'ledim bu arada.
Ha olay ne ya? Gelip benim chat'e yazıp duruyorlar amına koyayım. Mr. M olayı, Mr. M olayı.
Söylemeyin chat Mr. M olayını Ferit'e.
O bu arada. O ya.
Söyleme söyleme. Chat. Ha.
Lan ney lan ney?
O ne?
O ne ya?
Lan söyleyin lan.
Birinci kuralı hatırla chat.
Abi böyle bir şey yok sanırım.
Ha, boş şey mi? Bu sosyal deney mi?
Şey biliyor musun gibi.
Amına koyayım yine ne kaçırdık ya.
O sen de mi bilmiyorsun Eray?
Sen bilmiyor musun?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Eray da bilmiyormuş abi.
Şaka mı yapıyorsunuz şu an ya?
Yo.
Doable ya. Ya çok da sikime amına koyayım Mistrem olayı ya.
<laughs>
Bura Dragon.
Maç gidiyor ya.
Yok, bilmemen iyi oldu.
Maç gidiyor amına koyayım.
Sana yakışmazdı zaten.
Dragon bro, Dragon.
Dragon evet. Hemen.
Ulan onu yakalasam var ya.
Hayır hayır. Chat.
Bir tane de bunu atacağım. Görüş olmasınlar. Çıksanıza buradan.
Tamam. Kaçış bura kaçış beşler. Arda geldi ama Twisted Fate yok. Twisted Fate niye yok amına koyayım ya?
Ultisi var be de.
Ben öldüm galiba. Devam edin siz.
Oğlum o Caitlyn'e gelirim lan.
Ferit sen kaplama olayını yap. Taciz bende.
Kanka Caitlyn.
Caitlyn geride abi. Şuraya cam 4'e 4 fight ha burası.
Tamam geldim. Caitlyn yok. ADC'niz var.
Takım çok yetersiz ya.
Ben bu Caitlyn'e dönüş.
Nar oyna.
Dönmedim geldim.
Yok ki abi, adam yok. Yani nereye yok yani. Abi, tek bak ping atıyorum yapma de bari.
Fight yok.
Amına kodumun topla midi. Sadece ileri geri yapıyorlar ya.
Sercan. Sercan.
Pardon abi.
Abilerinin yanında bu kadar küfretme. Haddini bil.
Yani nasıl yapalım burayı?
Pardon abi. FF'leyelim bence. Helal Eray.
Dur bakayım. Eray geldim. Buradayım.
Mobbing yiyorum abi.
Öldüm amına koyayım.
Abi geldim de yani.
Girerken öldüm. Dolaştı. Bol var orada.
Ferit şirketin gönderdiği botu kesti az önce amına koyayım.
Buraya vurdu ya. Umarsızca. Bot lane'i izliyordu amına koyayım. Karşı o kadar kötü bu arada ya.
Evet abi zaten. Onu anlatamıyorum. Tek yakalıyor.
Sen şeyi biliyor musun Ferit? Burhi cidden bu oyunda sonuncu oldu.
Nasıl yani? <laughs>
EU West'teki en kötü player oldu. Ciddi söylüyorum rankte. Oyunun sonuncusu oldu.
Artma ya.
Abi gerçekten
Nasıl ya?
Öldük öldük.
abartmıyorum. Oyunun sonuncusu. Ve onunla aynı puanda bir adam vardı. Adamı bulduk. Adam zihinsel engelli çıktı amına koyayım.
<laughs>
Abi gerçekten sonuncuydu. <laughs> Rank sisteminin en sonuncusuydu.
Abi Burhi'nin oynayışı çok iyi ya.
Aa kalabalık.
Garen oynuyor falan ya bir de.
Abi şaka yaptığımı zannediyorsunuz. Bu gerçek bu arada.
<laughs> Abi ben inanıyorum bu arada. Okeyim ben inanırım.
Bak 4 saatlik yayın açtı o adamı geçmek için. Sana yemin ediyorum bak hiç abartmıyorum.
<laughs>
VS'ye bak amına koyayım challenge'a.
Ve adam yazı yazamıyor. Bak VS attı adam yazı yazamıyor.
Lan ona fight, ona fight.
Abi.
Oğlum şaka yaptığımı zannediyor chatte bazı. Arkadaşlar bu şaka değil.
Ero. Ero devam et.
Kişiler gene fightlamıyoruz.
Abi neyi devam et adam götü.
Basıyorum yes'e.
Bas.
Basayım mı yes'e?
Ben bastım.
Ben bas abi, bas bas, yok bas.
Ben no bastım abi.
Ya çok iyi abi, bak ne oldu şimdi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bot lane'de vallahi iyiydik ya.
Allah oğlum bot lane değil ki zaten yani.
Abi yok.
Vallahi.
Fazla gank yediniz.
Top lane bottu.
Çok fazla gank yediniz.
Top lane otobottu yani.